Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Uzun süreden sonra bir cilt bakımı videosu çekiyorum. Kısaca neler yaptığımı özetleyeceğim bu videoda. Uzun uzun bir haftalık video çekmiyorum ama çekeceğim, onu da söyleyeyim. Biraz yoğunum, o yüzden çekemedim ama neler kullandığımı kısaca bir sürü üründen bahsedeceğim. Hani neler kullandığımı vesaire hepsini anlatacağım. Şöyle birçok aktife ara verdim. Bu yaz cildimi biraz dinlendirmek istedim gerçekten. Çünkü çok yoğun bir şekilde retinol kullanıyorum. Çok yoğun bir şekilde işte eksfoliasyon yapıyorum cildime. Gerçekten bu skin cycling dedikleri şeyi aslında ben çok uzun bir süredir yapıyorum aslında. Şimdi duştan da çıktım. Beraber bir cilt bakımı rutini yapalım istedim. Fakat cildinizi belli dönemlerde mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor. Benim de hormonal bozukluğum olduğu için, kistik akne çıkardığım için ve artık yaşım otuz beş olduğu için hem kırışıklıklardan hem sivilcelerden kaçacağım diye gerçekten çok ciddi bir cilt bakımı rutinim vardı. Herkes zannediyor ki çok yoğun kat kat bir cilt bakımı yapıyorum. Fakat aslında öyle değil. Arkadaşlar ben yedi senedir içerik üretiyorum ve evet bir sürü üründen bahsediyor olabilirim ama hiçbirini arka arkaya denemiyoruz. yedi senedir aslında denediğim çoğu ürün yedi senelik süreçte denediğim ürün. Geçenlerde bir yıkama jelleri videosu çektim size ve yedi senede toplam denediğim <laughs> ürün yirmi taneymiş. Yani yirmi küsür tane. Hadi bazı bahsetmediğim ürünler var. otuz taneymiş arkadaşlar. otuz tanedir yani maksimum. O yüzden çok böyle inanılmaz ürün deniyormuşum gibi gözükebilir. Kozmetik de deniyoruz. Evet. Onları zaten veriyorum takipçilerime ama hani cilt bakımında o kadar fazla ürün denemiyorum aslında. Yıllardır mesela Dermavien Retinol'den bahsediyorum. <laughs> Belli değiştirmediğim ürünler var. Bunlar belli markalar var ve asla bahsetmediğim markalar var mesela. Hiç kanalıma konu bile olmayan markalar var. Cildime kullanmadım. Neyse, aslında eğer benim eski takipçimseniz bunu bilirsiniz. Ama beni yeni takip ediyorsanız size çok fazla üründen bahsediyormuşum gibi gelir ama bu yedi senenin birikimi. Şimdi beraber bir cilt bakımı rutini yapacağız. Ben duştan çıktığım için cildim temiz. Peki ben cildimi temizlerken neler kullanıyorum? Yağ bazlı temizleyici olarak, su bazlı temizleyici olarak bunları göstereyim size. Çok şaşırmayacaksınız. Hanskin'in yağ bazlı temiz E H A'li olan versiyonunu kullanıyorum ben. Kaçıncıyı açtığımı hatırlamıyorum ama bunlar altı yedi ay kadar gidiyor. Onu söyleyeyim size. Hani bir tane alırsanız üç yüz mililitre bunlar ve altı yedi ay kadar çok rahatlıkla kullanırsınız. Kardeşinizle paylaşabilirsiniz. Bendeki E H A'li olan versiyonu kuru cilt için olan versiyonu ve ben gerçekten çok fazla seviyorum. Özellikle glass skin bir rutininiz varsa, siyah kuru ciltliyseniz ama yine de siyah nokta problemi yaşıyorsanız hormonlarınıza bağlı Ölü derilerden arındırmak istiyorsanız, güzel bir yağ bazlı temizleyici istiyorsanız Hanskin'i kesinlikle öneririm. Eğer yağlı ciltliyseniz B H A'li olan versiyonu, hassas ciltliyseniz de P H A'li olan versiyonu deneyebilirsiniz. Esansiyel yağ içermeyen versiyonu, P H A'li olan versiyonu. Ben açıkçası A H A'li olan versiyonu çok fazla seviyorum. Bunu haftanın dört günü kadar kullanıyorum. İçeriğinde aslında A H A, glikolik, laktik ve sitrik asit var A H A olarak. Fakat çok fazla yok. Buna rağmen ben dört günden fazla kullanmıyorum. Bununla beraber kullandığım bir tane daha yağ bazlı temizleyicim var. Onunla dönüşümlü olarak kullanıyorum. V V Better diye bir marka. Kore markası bu da. Aslında Styvana'da falan çok fazla satılan bir marka. Fakat bizim ülkemizde çok fazla popüler olmadı. Aslında Trendyol'da satılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun içeriğini ben çok fazla beğeniyorum. Gerçekten çok çok güzel bir içeriği var ve kullanımı çok konforlu. Ben de bu arada yeni başladım demeyeceğim <laughs> yani yarısına gelmişim. Yeni keşfettiğim marka, Kore markalarından biri oldu. Göz kremiyle beraber başladım aslında buna. Göz kreminden de birazdan bahsedeceğim ama hani göz kremini o kadar deneyecek kadar vaktim olmadı da onu bir süre daha deneyeceğim. V V Better markasını gerçekten içerik listeleri olarak falan beğendim. Bu ürün de çok güzel bir şekilde cildinizden arınıyor. Günlük kullanım için çok uygun fakat çok hızlı bir şekilde bitiyor. Benim tek şikayetim bu olabilir. iki yüz mililitre fakat çok hızlı bir şekilde bitirdim ben bunu. Yani <laughs> yüzünü inanılmaz mı yıkıyorsun? Yok yani. Bu arada gözlerim eğer waterproof bir makyaj yaptıysam ya da işte yüzüm, gözümde glitterlı bir makyaj varsa, biliyorsunuz benim glitterlı, glitter sevdamı. Clinique'in bu Take the Day Off suyunu kullanıyorum. Kesinlikle bu arada böyle bir kaşınızda mesela L'Oreal'in gibi kaşınızı sabitleyecek bir maskaranız varsa bu tarz bir ürün elinizin altında olsun. Kaşınızı silmek için, göz, gözünüzdeki maskarayı silmek için. Çünkü kaşınızı ovalarken, kirpiklerinizi yağ bazlı temizleyiciyle bile olsun ovalarken koparabiliyorsunuz ve kirpiklerinizi de kaşınızı da dökebiliyorsunuz. Aklınızda olsun arkadaşlar. Yani buna dikkat edin. Özellikle bu, bu tarz sabitleyiciler kullandıktan sonra şöyle pamuklarla şöyle bir süre çözülmesi için fırsat verin ve çöz, çözdürün yani. Şimdi bugün ne kullanacağım? Aslında iki haftada bir yaptığım bir şey bu benim ve bunu bu şişeyi bitirdikten sonra bir daha kullanmayacağımı da söyleyeyim. Reels olarak paylaşmıştım. V T Cosmetics'in Reedle Shot'ını kullanacağım. Şöyle. Bendeki üç yüzlüğü, ben bunun yüzlüğünü de kullandım. Bu biliyorsunuz Kore'de inanılmaz popüler oldu. Cildiniz eğer böyle solgunsa, donuksa, biraz skarlarınız varsa, cildinize canlılık katmak istiyorsanız, ince kırışıklıklarınız varsa gerçekten böyle mikro, evde mikro iğneleme, <laughs> iğneleme işlemi gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz aslında. Bundan sonraki aktiflerin daha iyi emilmesini sağlıyor bu ürün. V T Cosmetic Yani şu an çok yenilikçi bir teknolojiyle ürettiklerini söylüyorlar. Fakat şöyle bir şey var. Bu ürünün içeriğinde silikalar var aslında. Böyle mikro, hiçbir şekilde gözle görülemeyecek boyutta. Fakat ben doktor Dre'in videosunu izledikten sonra bunların yüzde kaçı cildimizden atılıyor, ne kadarı birikiyor mu acaba falan dedikten sonra ben risk almamaya karar verdim. Zaten çok fazla sağlık sorunu yaşayan bir insanım. Biraz ben böyle yani her şeye koşan bir insan olarak aa denemeliyim, o inanılmaz işte falan dedikten sonra hani şu özellikle şuradaki kırışıklıklarından falan uyuz olduğum için hani peptitlerimden maksimum verim almalıyım falan. Çünkü ben L E D maske de kullanamıyorum. Belki bahsetmişimdir size. L E D maske de şu yüz bana soruyorsunuz aslında ama L E D maske de epilepsi gibi böyle problemleriniz falan varsa ya da nörolojik problemleriniz varsa L E D maske kesinlikle önermiyorlar. Zaten L E D maskelerin üstünde yazıyor. O yüzden bu tarz şeyleri <laughs> denemeye daha hevesli oluyorum. Fakat doktor Dre'in videosundan sonra buna biraz böyle hani mesafeli yaklaştım. Fakat bunu para verdim ve bitireceğim. Gerçekten çok para verdim. <laughs> Ben bunu böyle kolajen maskeleriyle eriyen peptit serumlarla falan kullanıyorum. Bunlar süngerlerden elde edilen mikro iğneler gibi düşünebilirsiniz. Cildinizde böyle delikler açıyor ve tabii ki gözükmeyecek mikro delikler açıyor ve diğer aktiflerin daha hızlı bir şekilde emilmesini sağlıyor. Bunun doktor Dre'in videosunun üstüne bu arada marka açıklamada yaptı. Dedi ki bizim iğnelerimiz, yani mikro boyuttaki o silikalarımız kesinlikle parça itibariyle de ondan sonra şekil itibariyle de cildinizde içeri itseniz dahi ovalasanız da nasıl sürerseniz sürün hiçbir şekilde öyle birikme yapacak şey de değil, cildinizden atılıyor. Tabii ki sizin cildinizin kondisyonuna bağlı olarak. Bu arada benim şurada üç tane dikiş izim var. iki tanesi geçmişti zaten. Bir tanesi de keloid olmuştu. Onun da geçmesini istiyordum. Neyse çok uzattım. Şimdi bir tane de ben tabii ki durmadım. Yani bu kadar. Bundan ders almadım. Böyle micro needle gözaltı patch'i aldım. Bunu deneyelim. Bu arada bunu sürerken şunu hiçbir şekilde gözünüzün etrafına getirmemeniz gerekiyor ve çok az miktarda uygulamanız gerekiyor. Birazdan göstereceğim zaten. Şimdi bunu kullanacağım. Bunu yaparken diğerini de süreriz. Bu arada bunu iki haftada bir yapıyorum. Çünkü cildimden atılıp atılmadığından çok emin olamıyorum. Ve ertesi gün zaten cildimde batma yaşıyorum. Bunda da inanılmaz peptitler falan vardı. Hadi hayırlısı diyorum ve yapıyorum. Bakalım neler olacak. Ya böyle acayip batmıyor bu arada. Yani daha çok batar falan gibi düşünmüştüm ama göz çevresi hassas yani. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Ben göz çevresi dolgusundan falan çok korkuyorum. Çünkü dolguların bir kısmı biliyorsunuz erimiyor ve yüzü gezmeye başlıyor ve yüz şekliniz bozulabiliyor. Herkesin yüzü o dolgulara uygun değil maalesef ki. Mutlaka iyi bilen bu işin uzmanı bir doktora danışmak gerekiyor. Ve dolgulara karşı alerjiniz olabiliyor falan. Bir de o dolguları erittirmeye çalışan, gözaltı şişen bir sürü kişi görüyorum yani. Evet. Şimdi tonik bütün adımlardan önce bundan Çok az, iki pompa bütün yüzümüze uyguluyoruz. Şöyle. Çok fazla abartmayın. Bu arada ben böyle o kadar fazla insanda gördüm ki çok fazla fazla sürüyorlar. Böyle ovalayarak falan sürebilirsiniz bu arada. Göz çevrenize kesinlikle getirmiyorsunuz. Bir de Vt Cos, eğer bunu kullanacaksanız hani beni enterese etmez Yağmur, o birikme işi ben inanmıyorum <laughs> falan diyorsanız atılıyordur ölü derilerle dediğiniz noktada. A H A, B H A falan kullanmanıza gerek yok. Çünkü çok ciddi antioksidan özelliği olan içerikler bunlar. Silikalar özellikle bu süngerlerden elde edilen. A H A, B H A'de kullanmayı bırakabilirsiniz. Eksfolyasyonu bırakabilirsiniz. Retinollerle kesinlikle birleştirmemeniz gerekiyor bu arada. Bu arada boynuma da süreceğim bir miktar. Çünkü or- oradaki izlerden de, şuradaki keloid olan izden de kurtulmak istiyorum. Retinolle falan birleştirmemeniz gerekiyor dediğim gibi. Daha çok böyle cilt bariyeri onarıcı bir rutin gibi düşünebilirsiniz. Böyle peptitler, eriyen kolajen maskeleri falan öyle şeyler kullanacağız. Bu arada ben hala C vitamini olarak Drunk Elephant kullanıyorum. Diğer böyle günler neler yapıyorum diye sorarsanız peptit kullanıyorum. Ginseng serum kullanıyorum arkadaşlar. Çisem'in çıkardığı azelaic asit serumu kullanıyorum. Öyle böyle hardcore bir rutinim yok. Cilt bariyeri onarıcı bir rutinim var. Eğer böyle çok sivilcem çıkarsa vesaire Lavit'in sivilce söndürücü pembe solüsyonunu kullanıyorum. Böyle ilerliyoruz yani. Peki bu ne kadar bekleyecekmiş? dört saat kalması gerekiyormuş. Tamam, peki. Bunun içindeki hyaluronik asit piramitlerinin erimesi, peptit ve hyaluronik asit piramitleriymiş bunlar. Batmıyor o kadar bu arada. Onlar erimesi gerekiyormuş. Tamam. Harika göz altlarım olacak diye düşünüyorum şu an. Okey. Neyse, şimdi Hanskin markasının peptidini süreceğim bununla beraber. Normalde bu arada şey de yapıyorum ben arada. Eriyen maskeleri de kullanıyorum Love'un markasının. Fakat onlar bitti ve çok sürdürülebilir olmuyor. İndirimine girdikçe alıyorum onları. Ayda bir kez falan yapabiliyorum onlardan. Şimdi bunu kullanacağım. Bunun yüzde seksen içeriği kolajen, yüzde yirmi oranında peptit. yirmi farklı çeşit peptit var. Yani herhalde piyasada gördüğüm en farklı peptit serum. Bundan çok memnunlar. YouTube katıl kısmında çok önerdiler. O yüzden gerçekten en merak ettiğim peptit serumlardan biriydi bu. Çok yoğun da bir şey. Şu an bakın cildime sürerken peptit serumu biraz böyle şey hissediyorum. O iğneleri hissediyorum ve işin garip tarafı sabah kalktığımda da hissediyorum. Bir de herkeste bu olmuyormuş. Yani sabah mesela kalktıklarında herkes bu batmayı hissetmiyormuş. Ben, ben cildimin şey olduğunu düşünüyorum. Bir tık daha hassas olduğunu düşünüyorum diğer insanlardan yani. O yüzden de bende birikme olur falan diye düşündüm yani. Hatta normalde her hafta kil maskesi yapmıyordum.
Ama artık her hafta kil maskesi yapıyorum. The Fair'ın pembe kil maskesini yapıyorum. O kuru ciltler için de çok güzel bir kil maskesi. Çünkü hiçbir şekilde kurutmuyor cildi. Ve böyle yaptıktan sonra cildiniz bebek gibi oluyor. Böyle hani o kuruluk, kil maskesini yaptıktan sonra aşırı bir kuruluk olur ya, asla öyle hissettirmiyor. Biraz daha alnıma süreceğim. Ama artık bu arada Eylül'e geliyoruz. Eylül'ün ikinci haftasından itibaren böyle biraz sıcaklıklar düşsün. Ben ciddi hardcore bir retinol, ondan sonra artık asit vesaire başlayacağım. Çünkü yani görüyor musunuz bilmiyorum, şöyle çevireyim yüzümü, şuralarımda falan. Yani ciddi sivilcelerim alnımın ortasında, yani onlar çıkıyor çıkıyor, nasıl geçirdiğimi bir Allah biliyor bir ben biliyorum. Bu arada ben Vichy'den iki tane göz kremi bitirdim. Lift Active. Onları paylaşmıştım zaten sizinle. Çok severek kullandım ama iki paket bitirdikten sonra dedim ki artık başka bir şey kullanayım. Boynuma da süremedim ya. Bu arada bu peptit serum o kadar büyük ki şöyle dekoltenize falan sürebilirsiniz. Artık belli bir yaştan sonra gerçekten biliyorsunuz en önemli boynum benim bakın çizgilenmeye başladı zaten. O yüzden hani buraları sürmek de çok önemli. Dedim ki güzel bir şey kullanayım. Yani hani bir de biraz göz çevrem gerçekten yorgun son dönemde. Hem ekrana bakmaktan hem biraz uykusuzum. Bir de çok üst üste böyle rahatsızlandım ettim falan. Bunu açtım. Neyi açtım diye soracaksınız, bir dakika. Neyi açtım? Şu başta bahsettiğim yağ bazlı temizleyici vardı ya. V V Better'ın göz kremini açtım. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Böyle açılıyor böyle. Bunun globaldeki yorumları da gerçekten çok başarılıydı. Bir de içeriğini beğendim. Hem içeriğindeki peptitleri beğendim. Hem de arıtılmış su yerine direkt böyle yeşil çay ekstraktıyla başlıyordu. Bakıçol var içeriğinde. Ben retinol göz çevreme kullanamıyorum. O yüzden hatta size söylüyorum. Retinol palmitat içeren göz maskeleri falan kullanmaya çalışıyorum. Onlarda da şöyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Koyduğunuzda ilk böyle göz çevreniz alışana kadar onda da böyle hassasiyetler yaşayabilirsiniz bu arada. Çok normal. Bunu kullanmaya başladım. Şu an için şunu söyleyebilirim. Nemlendirmesi falan gayet yeterli geliyor bana. Göz çevrem bir tık daha aydınlık gözüküyor ama şu an daha on beş gün oldu kullanmaya başlayalı. Ben bir ay kullanmadan size şu kadar etkili oldu, bu kadar etkili oldu diye bir yorum yapmam çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Şimdilik iyi anlaştık. Benim göz çevrem de kuru bir göz çevresi. Bir de son dönemde çok ilginç bir şey oldu. Aslında cildim kuru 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 fakat böyle bir kalkıyorum bazen T bölgem yağlanmış. Sonra ona göre bir rutin yapıyorum. Sonra yatıyorum, kupkurumuşum falan. Tabii hormonal dengesizliklerden o. Ama bu göz kremi fena değil gibi şu an için. Bakalım anlaşırsak eğer sizinle paylaşırım. Anlaşamazsak onu da paylaşırım zaten. Ama peptit serum gerçekten bayağı güzel galiba söyledikleri kadar. Biraz da emilmesini bekliyorum. Bununla beraber bu arada Aromatica'nın Rose Pin'i kullanıyorum. Bu yazın kullandığınızda korkunç böyle bir balık kokusu verebiliyor. Bunu kremime karıştırıp kullanıyorum. Özellikle böyle anti-aging rutininiz yavaşladığında, gerçekten hardcore retinoller kullanamadığınızda falan bu yardımınıza Yetişiyor yani. Hızır gibi yetişiyor. Fakat şöyle bir şey var. Gerçekten yazın kullanırken kokusu inanılmaz dayanılmaz oluyor. Yani bir hamsi gibi kokuyorum kocamın yanında. Sağ olsun o da hiç lafını etmiyor. Dedim ben yaşlanamam, kusura bakma, bu kokuya dayanacak. <laughs> Şaka bir yana yaşlanırız tabii ki de. Kırışmayacağım, kusura bakma falan dedim. Çocukcağız okey dedi, dayanıyor. Bazen mix kokuyorum, bazen şey kokuyorum, işte böyle balık kokuyorum falan. Her türlü kremi. Bu arada Barış için şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki fotoğraf paylaştığımızda Allah rızası için şu çocuğun dudağına bir nemlendirici sür diyorsunuz. Çocuğun Fenty'si var. Bakın Fenty balmı var, Laneige lip mask'i var. Ondan sonra her şeyi var. Fakat sürmüyor. Yani sürmüyor. Hatta ilk evlendiğimizde arkadaşlar dudakları retinolden yandı beni öperken. <laughs> Biz böyle anlamadık ki sonra Barış'ın böyle gittikçe dudaklarının etrafı yanmaya başladı, tamam mı? Gittikçe yanıyor, gittikçe yanıyor falan. Dedim ki ah Barış, sen akşamları gece işte ben retinol sürüyorum, hadi iyi geceler falan, birbirimizi öpüyoruz. Aa yüzüm, yanaklarımı öpüyorsun ve retinolden yanıyorsun. Böyle derme bir an retinolden yandı. Böyle şeyler de yaşandı. O yüzden o alıştı artık. Fakat işte hatta bakın Barış'ın şurada göstereyim. Söz verirse güneş kremi kullanmaya. Bu salisilik asit serumu True Care markasının. Burnunun üstündeki siyah noktalardan rahatsız oluyor. Bunu ona aldık. Güneş kremi kullanmaya söz verirse kendisi onu kullanacak. Şimdi peptit serumumla beraber ginseng serumu kullanacağım. Hygge markasınınkini kullanıyorum. Ve uzun süredir değiştirmedim bu arada Hygge markasınınkini. Rutinimde bu var. Yani günlük rutinimde de bu oluyor genelde. Hani ne oluyor derseniz çok beğendiğim ürünlerden biri. Uygun fiyatlı, eğer ginseng serum isterseniz de Pure Choice'unkini deneyin derim. Gerçekten çok çok güzel bir alternatif. Şey diyenler oluyor işte, Yağmur ben ginseng serumu aldım ama hiçbir etkisini görmedim falan diyenler oluyor. Şöyle, ginseng serum gerçekten uzun süre kullanmanız gerekiyor. Bir de doğru rutinde kullanmanız gerekiyor. En güzel rutin şöyle oluyor. Mandelik asit mesela yazın çok güzel. By Wish Trending'e. Güzelce cildimizi arındırdınız ve gözenekleri açtınız, ölü derileri temizlediniz. Bir beş dakika beklediniz, tamam mı? Sonra işte peptit serumunuzu sürdünüz. Arkasından ginseng serumunuzu sürün. Arkadaşlar yani inanılmaz, bakın yani şu rutini bir ay yapın. Tabii ki <laughs> mandelik asiti her gün kullanmayın ama haftanın mesela başka bir asit rutininiz yoksa bir iki üç gün kullanın. Gerçekten farkı göreceksiniz ya. Gerçekten farkı göreceksiniz. Şu an ben de asit yerine şey gibi düşünün. V T Cosmetics'in işte Cica reedle Shot'ını kullanıyorum. Öyle düşünün. Şimdi bunun üstüne nemlendirici kullanacağım. Nemlendirici olarak sabah akşam kullandığım bir tane nemlendiricim var arkadaşlar benim. Başka bir nemlendiricim yok. Hatta Aromatica'nın Rose Hip'ini de buna karıştırıyorum. Bunu bu arada yazın Bana yetiyor ama kışın yetmeyecektir. Yazında kışında kullanabilecek cilt tipleri yağlı ve karma ciltler. Fungal akne asla tetiklemeyecek bir jel nemlendirici istiyorsanız, sorunsuz bir jel nemlendirici istiyorsanız Village Eleven'a bakabilirsiniz. Ben bunun içeriğini de çok beğendim. Benim için yazın gerçekten çok kurtarıcı bir ürün oldu. Çünkü ben böyle rutinlerde cildime ürünleri hem kilitlesin istiyorum, hem çok ağır bir nemlendirici istemiyorum, hem sade bir ürün istiyorum. Hem de cildimi kurutmayacak kadar, işte kurumasın sabaha kadar güzel bir film oluştursun. Bir de her rutinde kullanabileyim. Sabah C vitaminimle de kullanabileyim. Akşam retinolümle de kullanabileyim dediğim bir nemlendirici istiyorum. İşte böyle Cica Reedle'ımla da kullanabileyim falan. Bu gerçekten çok başarılı bir nemlendirici. Böyle her yerime süreyim. Ya bunun gibi var nemlendiriciler. Village Eleven bu arada fiyatı en uygunu çünkü çok hızlı bir şekilde işte flash indirime de giriyor, indirime de giriyor. Justin bu ara çok güzel indirimler yaptı. Bunun gibi ne var? Dermal markasının Cicamide'ı var. Bunu paylaşmıştım seneler öncesinde. Eski takipçilerim biliyordur. Ondan sonra Isntree'nin jel kremini paylaşmıştım. Sadece paketlemesi yenilendi. Bakabilirsiniz. Bu arada ben su bazlı temizleyicilerimi göstermedim size. Su bazlı temizleyici olarak bunu Yves Rocher etkinliğine gitmiştik, hatırlarsınız. Sonra Paris'e gitmiştik oradan. Orada Yves Rocher'in mağazasına girdik. Bunu oradaki mağazada görmüştüm. Ben köpük Pure Alk yıkama jelinin köpük formu. Bu Türkiye'de gelecekmiş. Kesinlikle köpük formunu çok beğendim bu arada. Eğer böyle normal Pure Mont köpürmüyor falan diyorsanız, çünkü çok nazik sürfaktanlar var içinde yani. Köpürmüyor, köpürtücü istiyor olabilirsiniz. Bunlar harikalar ve hiçbir şekilde cildi kesinlikle kurutmuyorlar. Bunu kullanıyorum. Bir de arkadaşlar ben enzim peeling kullanıyorum. Asitli bir yıkama jelindense Monoderm'in bu ferulik ve kojik asitli olan enzim peelingini denemeye başlamıştım. Beğendim. Hele şöyle tek tek geliyor olması açıkçası ben sevdim yani. Çünkü hep enzim peelinglerim yamuluyor benim, dökülüyor. Hatta şunu almıştım. Göstereceğim. Bu uzayan şey yapmak için, maske yapmak için, çekmek için. Şunu kırdım ya. Kullanamadan kırdım gerçekten. Ki ben böyle hani dehşet bir şekilde ona asılan falan bir insan da değilim ama onu açarken anyway kırdım. Neyse onu da deneyeceğim, kullanacağım. Böyle bir, bir tane de bu nemlendiricinin haricinde bir tane de şeyim var bu arada. Bioderma'nın Cicabio kremi var. Bu da kötü gün dostu. Gerçekten harika bir cilt bariyerim kremi. Yani çok uygun fiyatlara düşüyor ve şu anki Cica Bio Plus bu arada. Cica kremlerin içinde bence en iyi formülasyona sahip kremlerden biri. Testler şu şekilde, yani normalde her kremi göz çevrenize, dudak çevrenize falan getiremiyorsunuz. Onları söylüyorlar kullanım talimatlarında. Okuyor musunuz bilmiyorum ama bu kremi göz çevrenize dahi getirebiliyorsunuz eğer hassaslaştıysa cilt bariyeriniz o kısımda, dudak çevrenize de ürün jinekolojik olarak da ve aynı zamanda bütün işte alerjen testleri de yapılmış. Bir de azelaic asit rutinim var. Çisem'in yeni yaptığı ürün deniyorum. Zaten onu ayrıca bir videoda paylaşıyor olacağım. Ona özel bir video çekeceğim. Herkes dedi ki işte neden hala paylaşmadın ama arkadaşlar denemem uzun sürüyor benim. Umarım video hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Haftalık bir rutin olarak paylaşacağım. Çünkü hem rutinimi diyor dediğim gibi değiştireceğim. Böyle sivilcelerim falan <laughs> dehşet çıkıyor son dönemde. Bir de şu ne oldu dört saatin sonunda onu da sizinle paylaşıyor olurum. İnşallah yaptığıma yapacağıma pişman olmam yani. Çok merak ediyorum ama çok pahalıydı yani alırken. Çok pahalıydı dediğim de şöyle yedi euroydu. Diğerleri sıfır doksan dokuz euroydu. Bu yedi euroydu. Bence pahalıydı yani. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bahsedeceğim başka bir şey kaldı mı bilmiyorum ama benim özellikle deneyin diyeceğim şu Hanskin'in peptit serumuna bir bakın derim. Çünkü yirmi farklı çeşit peptit var ve güzel YouTube katıldık kısmındakiler özellikle önerdi. Şu Bioderma'nın Cica Bio Cream Plus'ına arkadaşlar cilt bariyerinize destek bir krem istiyorsanız, elinizin altında olsun istiyorsanız kesinlikle bakın derim. Fungal akne tetiklemeyecek bir ürün istiyorsanız ve her rutinde kullanayım istiyorsanız bu Village Eleven'ın jel kremi gerçekten çok çok güzel. İnşallah şu Yves Rocher'in köpük temizleyicisi gelir. Bu arada şu B B Better yağ bazlı temizleyici de gerçekten muazzam. Böyle çok güzel bir şekilde arınıyor cidden. Sıfır kalıntı gerçekten. Bu arada Maruderm'in enzim peelinglerini beğendim ben. Bir video yap- yapmayı düşünüyorum. Paylaşmayı düşünüyorum. Eğer isterseniz nasıl kullandığımı falan enzim peelinglerle alakalı da bir video yaparım. Çünkü enzim peelinglerin de çok yanlış kullanıldığını düşünüyorum. Böyle uzun zamandır bir video çekmemiştim. Cilt bakımı videosu çekmiş oldum. Şimdi gideceğim, yatacağım arkadaşlar ve uyuyacağım. Gerçi şunu dört saat içinde çıkarmam gerekiyor sanırım. Alarm kurarım ve çıkarırım. <laughs> Ay neyse. İnşallah cildimde birikmez şu V T Kozmetik. Para verdim kullanıyorum diye. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz içerikleri aşağıya yazmayı unutmayın. Dediğim gibi haftalık bir rutin paylaşıyor olacağım zaten. Değiştireceğim bir sürü şey var. O yüzden paylaşmadım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir şeyleri daha erken görmek isterseniz de Reels olarak Instagram'da, TikTok olarak da TikTok'ta <laughs> görebilirsiniz. Paylaşıyorum zaten. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.